Herkese yeniden merhaba YouTube ailem. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu şekilde dışarı çıkıp biraz gezip eğlenelim dediğimiz anlarda sürpriz bir şekilde doğum günümün kutlandığını öğreniyorum. Ve kız kardeşim Berfitoş'um organizasyon yapmış. Böyle benim için kafede ayarlamış. Annemi organize etmiş. Arkadaşımız Tuğba'yı organize etmiş falan. Aşırı keyifliydi. Shorts videosunu eklediğim için her yeri buraya eklemiyorum. Kısa kısa sadece fotoğraflar olarak gösteriyorum. Doğum günümü kutladıktan sonra ki şöyle bir şey, bir yorum görmüştüm. Daha doğrusu bu yorumdan birkaç tane daha görmüştüm. İşte doğum günü kaç kez kutladı falan gibisinden. Mutlu olduğum ve içimden gelen her anı sizlerle paylaşmayı çok çok seviyorum. Bundan dolayı bir değil 10 kez bile kutlasam bu doğum günü videoları tabii ki paylaşacaktım. Çünkü içimden geldiği için paylaşıyorum ve çok çok mutlu oluyorum. Ve aynı zamanda kardeşim organize ettiği için benim için çok çok kıymetli. Hani Berfin'in bunu düşünmesi, kafede organizasyon yapması. Yani büyümüş artık kuzum, anlatabiliyor muyum yani? O küçücük kız çocuğu büyümüş ve gitmiş bana kafede organizasyon yapmış. Pastasından işte çayına kadar falan. Sonrasında ise hep beraber dışarıda tabii ki gezintiye çıkıyoruz. Kaş gecelerinde bugün sizlerle beraber geziyoruz. Berfin tabii kameraya çıkmak istemediği için arkadaşımız da aynı şekilde. Ben kamerayı annemle beraber devralıyorum. Ve sizlere bir yandan da Kaş'ta geceleri nasıl gezebilirsiniz aslında onu gösteriyorum. Çok da gece değil, akşam üzeri ama böyle etrafı göstermeye çalışıyorum. Çok kalabalıktı böyle. Çekim yaparken birazcık çekindim, ne yalan söyleyeyim. O kadar çok insan vardı ki hani ayıp mı olur gibisinden ama size etrafı da bir yandan göstermek istiyorum. Uzun çarşı taraflarını burada sizinle beraber geziyoruz. Sonra da yavaş yavaş ilerliyoruz ve ara sokaklardan geziyoruz. Zaten küçük bir yer olduğu için böyle her yer inanılmaz kalabalık ve sanırım alışık değiller. Ben böyle videoyu çekince böyle etrafı insanlar bana böyle dik dik falan baktılar böyle. Birazcık rahatsız ediciydi tavırları açıkçası ama ben yine de bir şeyler çekmeye çalıştım sizler için. Sizlerin de görmesini çok istedim çünkü. Böyle geziyoruz ve etrafı sizlere de göstermeye çalışıyorum. Yani sizler de Kaş'a gelirseniz, bir gün yolunuz düşerse bu güzel ışıklı gecede siz de gezebilirsiniz. Çok çok keyifli oluyor. Hava da sıcak olduğu için gerçekten çok güzeldi. Aynı zamanda çok güzel vakit geçirdik, gezdik, eğlendik falan. Benim için çok kıymetliydi. Çünkü zaten hani yurtta okumak, yurtta yaşamak, üniversite okumak bir noktadan sonra sizi bunaltabiliyor. Özellikle zor bir şekilde geçiriyorsanız dönemi. O yüzden eve gelmek beni çok rahatlattı. Ve ben de bu süreçte elimden geldiğince ailemle ve sevdiklerimle vakit geçirmeye çalıştım. Her yeri çektim burada size. Oturduğumuz her alanı çekiyorum. Annem de orada kendisi <laughs> video çekiyor. Kendine hatıralar bırakmayı çok seviyor. Çok dedim YouTube kanalı açtı ama beni hiç dinlemiyor. <laughs> O yüzden neyse, YouTuber olaraktan ben burada işimizi devralıyorum diyeyim.
Böylesi etrafı gösteriyoruz. Burada ise şimdi Arap'ın yerine oturacağız. Ben daha önce hiç gelmedim. Yeni açılmış herhalde burası. Bilmiyorum, ben görmemiştim. Burada hep beraber kokoreç deniyoruz. Ben kokoreçi ta yıllar yıllar önce, bir 6-7 sene önce falan denemiştim. Çok aradığım bir tat değil ama çok merak ettim. Bir de zamanla insanın fikir ve düşünceleri değiştiği için dedim tekrardan ben bir kokoreçin tadına bir bakayım dedim. Belki hoşuma gider dedim ve gerçekten çok acıydı, çok baharatlıydı ama hoşuma da gitti. Ne yalan söyleyeyim. Yanında böyle mezeleri falan da vardı. Biz Arap'ın yerinde yedik ve gerçekten güzel, böyle sokakta işte sandalyelerde oturup rahat rahat yiyebileceğiniz, keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yerde. Mekan olarak çok beğendim. Sonra yanımıza bir köpek geldi ve köpeğin tam ortasında kalp şeklindeydi tüyleri. O kadar tatlı ki ben normalde korkuyorum. Belki biliyorsunuz ama yavaş yavaş yenmeye çalışıyorum diyeyim. Böyle tüm korkularımı, korktuğum her şeyi, insanları bile yavaş yavaş hayatımdan çıkarıyorum ve kendime bembeyaz tertemiz bir sayfa açıyorum. Bu süreçte de tabii ki kendime olan özgüvenimle beraber olayları biraz daha atlatmaya çalışıyorum diyeyim. Sonrasında ise annemle beraber sokak müzisyenleri orada şarkılar çalıyordu. Biz de onlara eşlik etmek istedik ve böyle çok keyifli dakikalar çıktı. Sizi annem, kendim ve arkadaki sokak müzisyenleriyle beraber yaptığımız düetle baş başa bırakıyorum.
Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi. Nasıl silinir ben bilemedim. Yüzünden yaşam izleri. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, yansa da ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim ırmak gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında.
Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Acım taze, kurtulamazsın gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unutup hepsini, ruhun nefesini. Gelme yanıma sen, başkasın ben başka. Derdim var artık tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unutup hepsini, ruhun nefesini. Gelme yanıma sen, başkasın ben başka. Son perde oyun yok, bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok, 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 yok.
Bir derdim var, derdim var. Bir derdim var.
Güzel bir müzik dinletisinden sonra bir sonraki gündeyiz ve kahvaltı hazırlıyorum. Şöyle hemen yağımı ısıttım. Daha sonrasında üzerine biber ve soğanları ekliyorum ve bugün menemen yapıyorum. Çünkü yurtta en çok özlediğim şey tabii ki menemendi. Ben menemeni bol yumurtalı severim. O yüzden aileme de böyle hazırlıyorum. Yumurtamız az kalmıştı. O yüzden 3 yumurta kullandım. Normalde bu kadar malzeme ben 4 yumurta kullanıyorum. Böyle bol yumurtalı oluyor ve çok lezzetli oluyor. Önceden kalan böyle tavuklarım vardı haşlanmış. Ziyan olmasını istemedim. Lavaşın arasına kaşar peyniri koydum. Üzerine pul biber, toz biber ektim. Böyle ekmek arası döner gibi oldu. Fırınımız bozuk olduğu için pizzayı bir süredir bu yöntemle yapıyorum. Tavanın içerisine margarin sürüyorum ve margarin üzerine pizzayı koyuyorum. Bunu internette bir yöntem olarak YouTube'da izlemiştim ve sürekli bunu yapıyorum şimdilik. En azından işimi görüyor. Kısık ateşte siz de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yakmamaya dikkat edin ve ara ara mutlaka kontrol edin. Piştiğinden emin olun. Daha sonrasında annemin bugün izinli günüydü. Biz de o yüzden böyle sobayı annem bahçeye koydu. Ben de anneme yardım ettim. Çok güzel yemekler yaptık. Çay demledik. Tarhana çorbası yaptık. Mısır falan yaptık. Çok güzeldi. Öğleden sonra ise böyle oturmak istedik. Aslında bu menemen biraz öğle kahvaltısı gibi oldu. Neyse daha sonrasında ise öğleden sonra işte çorbalarımı burada hazırlıyorum. Tarhana çorbası yaptım. Mis gibi çok güzel oldu. Çayımız zaten orada demlendi. Bir de mısır attırıverdim. Yani bugün hamaratlık günümdeyim canlarım. Ondan dolayı bunları hazırlıyorum. Burada sizlere gösteriyorum. Ve çok güzel. Sobada pişen yemeğin tadı hiçbir yerde yok gerçekten. Sonrasında evin eksikleri vardı. Markete gidiyoruz. <laughs> A101'deyiz bu arada. A101'e gidiyoruz. Böyle size aldıklarımızı gösteriyoruz işte. Temel malzemeleri aldık aslında. Salatalık, biber falan aldık. Biber dolması yapacağım çünkü birazdan. Patlıcan falan aldık. Böyle evin temel malzemelerini aldık. Eve geliyorum. Hızlı bir şekilde biber dolması hazırlıyorum. Çiğden koyuyorum ben bu arada. Siz isterseniz pişirip de koyabilirsiniz. Herkesin yöntemi farklıdır sonuçta. Ben çiğden koyuyorum. Daha sonra burada biberlerimi ayıklıyorum. Berfitoşum da yanında oyun oynuyor. Ben de burada sizlere biber dolmasını içine doldurduğumu gösteriyorum. Çıkarmak biraz zor. Parmaklarımla falan birazcık bazılarını kırmış olabilirim biberlerin ama sorun yok. Ailem yiyeceği için bir şey olmaz diyoruz. Ve daha sonradan böcek <laughs> geliyor üstüme. Ben bir çığlık atıyorum <laughs> ve videoya devam edemiyoruz. Akşam oluyor. Bir de annem tabii ki bir patates yaptı. Ben de onu ne yaptım? Tabii ki kumpir yaptım. Salatalık turşusu falan hazırladım. Size burada kumpirimi gösteriyorum. Böyle üzerine kırmızı lahana turşusu yaptım. Sosis kızarttık falan. İçine tereyağı, tuz. Of, tekrardan canım çekti. Yani gerçekten şu an bir tane daha yapasım geldi. Kumpire bayılıyorum. Yani bu kadar güzel lezzetli bir şey olamaz.
Herkese yeniden merhaba. Bir yaz akşamındayız bugün sizlerle beraber. Sabahtan beri böyle kısa kısa aslında sizlere videoda içerikler de çektim. Bugün sobayı bahçeye kurduk ve gerçekten çok güzel bir ambiyanstı. Bir sürü yemek yaptık.
Tarhana çorbası, biber dolması, kısa kısa hepsini zaten sizlere görüntü olarak aldım. Bir ara sonra markete gittik. Sonra tekrar bir şeyler pişirdik. En sonunda gün sonunu kumpir yaparak günü kapatmış olduk. Şöyle bir şey, ailenizle beraber yaptığınız tüm aktiviteler aslında çok çok daha güzel oluyor. Bunu evet bir dışarıda para verip de yiyebilirsiniz ancak beraber hazırlamak, beraber yardımlaşarak yapmak çok güzel. Biriniz çay demliyor, biriniz yiyor, biriniz <laughs> puan veriyor falan derken böyle sohbet eşliğinde çok çok eğlenceli oluyor. Ben de en azından bu bayram tatilini güzel bir şekilde geçirmiş oluyorum. Geldiğimden beri ailemle vakit geçiriyorum. Bu da gerçekten çok çok güzeldi. Sizlere de elimden gelince içerikler çekmeye çalışıyorum. Umarım sizler de seviyorsunuzdur. Bu arada hazır yeri gelmişken söyleyeyim, videoyu beğendiniz, beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni de çok çok mutlu edersiniz. Biz şimdi birazcık daha kumpirimizi yiyelim, biraz daha sohbet edelim. O zaman bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Bay bay.
Bir sonraki gündeyiz canlarım. Bugün böyle sufle yaptım tencerede. Berfin geçen gün çok beğenmişti. Tekrardan yaptım. Sonrasında ise bütün gün zaten ders çalışmakla geçti. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Ben bir sonraki videoyu başlatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir diğer vlogta görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.